Bu ülkede sokağa çıkan, pazara, bakkala, markete giden her insan milyonlarca işçinin, emekçinin büyük bir sefalet koşullarında yaşadığını, maaşlarımız sabit kalan bir aydır sözde asgari ücreti belirlemek üzere Asgari Ücret Tespit Komisyonu adı altında bir toplantı serisi var. Sabahtan akşama kadar bu ülkede artık bir genel ücret haline geldiği için asgari ücret, milyonlarca emekçi o komisyondan belki bir umut, yaşadıklarımızı gören bir şey çıkar diye bekliyordu. Açık konuşuyorum. Asgari Ücret Tespit Komisyonu adını verdikleri müsamere bu ülkede emekçilerle, yoksullarla dalga geçmek için kurulmuş. Değerli arkadaşlar, on beş kişinin katıldığı bir toplantı elli beş dakika sürdü. Herkes üçer dakika konuşsa ne konuştular acaba? Bu ülkedeki açlığın, yoksulluğun, sefaletin bu kadar derinleştiği bir ülkede üçer dakikada neyi tartıştılar, hangi rakamı müzakere ettiler diye bekledik. Buradan bir şey çıkmayacak dedik. Ve nihayetinde bir akşam apar topar bir saat sonraya toplantı koyarak orada işçi sınıfının hakkını savunmadığını bildiğimiz ama sembolik olarak orada bulunan Türk İş'in bile katılmadığı bir toplantı gerçekleşti ve çıktılar yirmi iki bin lira gibi, yirmi iki bin yüz dört lira gibi, açık konuşuyorum. Bu ülkede hepimize köle muamelesi yapan, tüm dünyaya Türkiye dünyanın en büyük köle pazarıdır mesajını veren bir rakamı utanmadan asgari ücret diye açıkladılar.
Asgari ücretle Mehmet Şimşek geçinsin. Asgari ücretle Mehmet Şimşek geçinsin.
Değerli arkadaşlar, değil bir ay, bir hafta, bir gün bile geçinemeyecekleri parayı bize bir aylık emeğimizin karşılığı diye teklif etmeyi utanmıyorlar. Değerli arkadaşlar, bu para sarayda bir buçuk dakikada harcanan bir para. Yani siz ülkede milyonlarca insana al bu parayla bir ay yaşa. Sen bir ay sabah çocuğun uyanmadan kör karanlıkta evinden çıkıyorsun. Akşam çocuğun uyuduktan sonra kör karanlıkta evine dönüyorsun. Çocuğunu görmüyorsun, eşini görmüyorsun, ailene vakit ayıramıyorsun. Haftada altı gün yedi gün çalışıyorsun. Bunun karşılığında al sana yirmi iki bin lira yaşa diyorlar. Kendileri saraylarında bir buçuk dakikada bu parayı harcıyorlar ve bizden bunu kabul etmemizi bekliyorlar.
Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya değil, emekçiye bütçe.
Her ağızlarını açtıklarında bu ülkede gördüğünüz her şeyi yaratan, bu ülkeyi zenginleştiren işçiler, emekçiler, emekliler söz konusu olduğunda her ağızlarını açtıklarında kaynak yok diyorlar. Oysa milyonlarca lira parayı, milyonlarca lira parayı patronlara teşvik diye, vergi affı diye aynı iktidarın verdiğini biliyoruz. Kardeşlerim bakın, dün Balıkesir'de cenaze törenlerindeydik. Bu ülkenin işçileri bu iktidar döneminde ölmeleri fıtrat olan Biz dün bir kez daha gördük ki tek mesele daha fazla para kazanabilmek için insanları daha güvencesiz, daha güvenliksiz, daha uzun saatler sadece ve sadece daha fazla para kazanmak için çalıştırdıkları bir tabloda iş yerleri işçilere mezar oluyor. Bakın o iş yerlerini iş yerlerine mezar edenlerden bir tanesi İliç Maden'de, hatırlıyoruz değil mi? Onlara milyonlarca lira teşvik verildiğini de hatırlıyor muyuz? Peki dün Balıkesir'de önce T M S F'nin el koyduğu, sonra bila bedel Beşlik çeteye peşkeş çektiği, sonra teşviklerle milyonlarca lira destekle sırtını sıvazladığı bir iş yerinde yine işçi kardeşlerimiz hayatlarını kaybettiler. Şimdi bunların hiçbirisinin kader olduğunu kabul etmiyoruz. Bunların hiçbirinin fıtrat olduğunu kabul etmiyoruz. Ortada açık bir gerçek var. Bu iktidar zenginlerin iktidarı. Bu iktidar zenginleri daha fazla zengin etmek için gerekiyorsa işçileri öldüren bir iktidar. Bu iktidar bizim iktidarımız değil. Değerli arkadaşlar, sorun ne biliyor musunuz? Asgari ücret tespit komisyonu dedim ya. Asgari ücret tespit komisyonu görüntüde toplanıyor. on beş dakikada bir karar açıklayıp çıkıyor. Hepimiz biliyoruz ki o karar sarayda alınıyor. Hepimiz biliyoruz ki burası Çalışma Bakanlığı. Kocaman bir bina. İçinde yüzlerce insan çalışıyor. En tepede sözde bir Çalışma Bakanı var. Ama o Çalışma Bakanı işçilerin bakanı değil. Buradaki bakanlık işçilerin bakanlığı değil. Değerli arkadaşlar, Türkiye'deki devlet işçilerin devleti, halkın devleti, yoksulun devleti değil. Sadece ve sadece zenginler nasıl daha zengin olsun diye çalışan bir iktidar.
Yalan dolan palavra, hükümet istifa. Yalan dolan palavra, hükümet istifa.
Yıllardır, yıllardır sürekli yalanla, sürekli yalanla, sürekli yalanla halkın umutlarını sömüre sömüre bu iktidar koltuğunda oturuyorlar. Bakın iki bin yirmi üç hedefleri diyorlardı, yıl geldi iki bin yirmi dört, bitti iki bin yirmi beş. Ne oldu? Hani gayri safi milli hasıla yirmi beş bin dolar kişi başına gelecekti. Hani hepimiz yirmi beş bin dolar alacaktık her yıl. Gözümüzün içine bakarak yalan söylediler. O kadar alçaklar ki seçim dönemi geldiğinde asgari ücrete ara zam yaptılar. altıncı ayda, yedinci ayda, Temmuz ayında bir zam daha yaptılar. Gerekirse bundan sonra tekrar yapacağız dediler. Ama ne zaman seçim bitti, ne zaman oyunu aldı, ne zaman koltuğuna oturdu, ne zaman sıcak sarayına yerleşti, yoksulların ne halde olduğunu, bizim ne halde olduğumuzu artık hiç düşünmez hale geldi. Ve uyarıyoruz. Bugün bu asgari ücret için attıkları adım zaten bir genel ücret haline gelen asgari ücretin yanında asgari ücretin belki biraz üstünde maaş alan milyonlarca emekçiyi de yoksulluğa mahkum etmek için atılmış bir adımdır. Bu iktidarı, bu iktidar patronlara diyor ki, bak diyor patron, Ben yüzde otuzu geçmedim. Yalancı TÜİK'in enflasyon rakamının bile altında bir zammı milyonlarca insana en büyük toplu sözleşmedir asgari ücret. En büyük toplu sözleşmedir. İktidar diyor ki ben bunu yaptım. Bütün patronlar da bunu yapabilir. İktidar yarın öbür gün memura, emekliye diyecek ki bak asgari ücretliye yüzde otuzu geçmedim, sen haline şükret diyecek. Biz onun için bugün buradayız. Ne bu asgari ücreti kabul ederiz, ne bu asgari ücreti gerekçe göstererek emeklinin, memurların, Türkiye'deki milyonlarca işçinin, emekçinin sefalet ücretine mahkum edilmesini kabul etmeyiz. Buradan tüm Türkiye emekçilerine çağrı yapıyorum. Bu iktidar bizi köle yerine koyuyor. Bu iktidar bizim yalnızlığımızı, bizim çaresizliğimizi kullanarak bizi teslim almak istiyor. Arkadaşlar şöyle bir şey olur mu? Dün gittik yine iş cinayetlerinin olduğu her yerde sendikasızlaştırma işlemiş. Bir iş yerinde işçi öldüyse bilin ki orada yüzde doksan dokuz nokta dokuz sendika yok. Şimdi iş, işçi sendika mı dikiyorsun? Patronun arkasına geçiyorsun. Anayasal hakkını kullanan işçinin yanında duracağına işçinin karşısında üç kuruş daha fazla para kazanmak için işçiyi sefalete mahkum eden patronun yanında açıkça tavır alıyorsun. İşçi bin bir zorlukla sendikayı kuruyor. Örgütleniyor, yıllar sürüyor, mücadele ediyor. En sonunda diyor ki toplu sözleşme yapalım. Patron yine iktidardan aldığı güçle diyor ki vermeyeceğim istediklerini. Tamam, grev hakkımı kullanacağım diyor. İşçi grev hakkını kullandığında yine bu iktidar karşısına gidiyor. Yine patronların yanında duruyor. Şimdi sen asgari ücrette işçiyi ezeceksin. İşçiyi örgütsüz bırakacaksın. İşçi örgütlense bile sendikasını işlevsizleştirmek için elinden gelen her şeyi yapacaksın. Sonra da döneceksin. Kader diyeceksin, kısmet diyeceksin. Sen yoksulsun diyeceksin. Sen yoksulluğa mahkumsun diyeceksin. Arkadaşlar eğer kader buysa biz bu kaderi bozarız. Biz bu oyunu bozarız. Biz bu mahkumiyeti kabul etmiyoruz.
A K P'den hesabı emekçiler soracak. A K P'den hesabı emekçiler soracak.
Buradan iktidarı uyarıyoruz. İktidarı ihtar ediyoruz. Derhal bu akıl dışı, bu mantık dışı, bu açıkça halka küfreden, halkla alay eden karardan vazgeçin. Bu kararı derhal gözden geçirin. Buradan bütün emekçilere, bütün toplumsal muhalefet güçlerine, emekten yana sendikacılara, Siyasi partilere, tüm muhalefete sesleniyoruz. Bu artık bıçağın kemiğe dayandığı andır. Biz bu asgari ücretle zaten yaşayamayacağımızı bilen milyonlar adına buradayız. Ve diyoruz ki biz bu asgari ücreti kabul etmeyeceğiz. Sonuna kadar bu bizim iliğimizi, kemiğimizi sömüren, kanımızı, canımızı sömüren bu anlayışa karşı sonuna kadar mücadele edeceğimize söz veriyorum. Tüm yurttaşları, tüm muhalif güçleri hep birlikte bu savaşı, bu açık bir savaştır. İşçi sınıfına savaş açılmıştır. Bu savaşı kazanmaya çağırıyorum. Biz bir avuç asalak patrondan ve onların iktidarından çok daha güçlüyüz. Biz hayatı yeniden yaratan işçileriz. Birleştiğimizde, aklımızı, yüreğimizi, bileğimizi birleştirdiğimizde hep birlikte bu patron iktidara son verebiliriz. Bu ülkenin zenginliklerini hakça, eşit, adil biçimde paylaşabiliriz. Hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımızı alana kadar mücadeleye devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.